Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar spor haberlerine bakacağız. Milan namağlup liderlik durumunda İtalya Serie A'da dün Sampdoria'yı iki bir yenmeyi başardı. Milan yirmi altı puanlı zirvede yer aldı İtalya Serie A'da arkadaşlar. Ve dünkü Fenerbahçe maçının ardından arkadaşlar protokol tribününde karıştı arkadaşlar. Tottenham zirveyi bırakmadı. Tottenham Arsenal maç sonucu iki sıfır arkadaşlar. Liverpool farklı kazandı. dört sıfır Wolverhampton'ı mağlup etti Liverpool arkadaşlar. Ve hmm, bugün biliyorsunuz Trabzonspor Sivasspor maçı var. İşte muhte işte muhtemelen on birler Trabzonspor'un muhtemelen on biri Uğurcan, Serkan, Edgariye, Victor Hugo, Marlon, Abdülkadir Parmak, Baker, Abdülkadir Ömür, Ekuban, Nwakaeme, Afobe on bir ile sahada olabilir. Trabzonspor, Sivasspor'un on biri gelecek. Bu haftada Villarreal karşısında zorlu bir maç çıkarmıştı Sivas ekibi Sivasspor. Samassa, Caner, Apindangoye, Kamara, Ziya, Claudomir, Faysal Fajr, Ro Robin Yalçın, Arouna Kone, Max Gradel, Yatabare on bir ile çıkması gündemde arkadaşlar. Ve mücadele Medical Park Stadyumunda saat on dokuz otuzda baş-, başlayacak karşılaşma. Suat Aslanboğa, Aslanboğa düdük çalacak ve beIN Sports ekranlarından yer alacak arkadaşlar. Arkadaşlar videolarıma like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.